Kelimematik. Balıkesir Şubesi Cumhuriyeti tanımlıyor. Hazırlayan Balıkesir Şube.
Cumhuriyet, yurtta barış, dünyada barış diyen Atatürk'ün sesidir.
Cumhuriyet, gençlerin yarına güvenle bakması demektir.
Cumhuriyet, her çocuğun okula gidebilmesi demektir.
Cumhuriyet, fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmektir.
Cumhuriyet, düşleri gerçeğe dönüştürmektir.
Cumhuriyet, umutlar tükenmek üzereyken anka kuşu misali küllerinden doğmaktır.
Cumhuriyet, kadın erkek el ele geleceğe yürümektir.
Cumhuriyet, Türk milletinin karakterini yansıtan en iyi yönetim biçimidir.
Cumhuriyet eğitimde fırsat eşitliğidir.
Cumhuriyet, millet için var olan devlet, devlet için yaşayan millettir.
Cumhuriyet, seçme ve seçilme hakkının yeryüzünde ilk defa Türk kadınına verilmesi demektir.
Cumhuriyet, tebaa olmaktan çıkıp millet olmak demektir.
Cumhuriyet, demokrasi demektir. Hukuk demektir. İnsanın kendisini bilmesi demektir.
Cumhuriyet özgürce düşünmek, düşündüğünü özgürce söyleyebilmektir.
Cumhuriyet, Atatürk'ü anlamak, Atatürk'ü yaşamak, Atatürk'ü yaşatmaktır.
Cumhuriyet, sanata ve sanatçıya değer verme sanatıdır.
Cumhuriyet, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır diyen atamızın emanetlerine, ilke ve inkılaplarına sonsuza dek sahip çıkmaktır.
Ey büyük Atatürk! En büyük eserim dediğin Cumhuriyetin emin ellerde. Her Türk vatandaşının olduğu gibi Altı Nokta Körler Derneği olarak bizler için de ilkelerin ilkelerimiz, bu ülkeyi muasır medeniyetlerin üstüne çıkarmak en büyük hedefimizdir. Saygı, minnet ve bitmeyen bir özlemle.
Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.